Alparslan, eşin Alparslan Galatasaray'a transfer olduktan sonra sen bazı şeylere daha dikkat etmeye başladın mı?
Ya ben hiçbir zaman öyle çok fazla futbol muhabbetine girmiyorum. Böyle bazı futbolcu eşleri var, amigo gibi böyle. Hocam oynadı, şöyle oynadı, böyle oynadı. Hoca kesti, nasıl keser, Allah belasını versin. O düdük çalınır mı?
Hadi ya. Ha.
Ben hiç o topa girmiyorum. En iyi işi hoca bilir, en doğrusunu hakem bilir. Ben o taraftara oynamıyorum. Yani ona girmiyorum. Futbol çünkü Türkiye'de bir hafta kralsın, ertesi hafta öyle değilsin.
Aynen öyle.
Onun için ben hiç o muhabbete girmiyorum. Yendiklerinde bazı bugün mesela yani maç olduğu günler çok böyle Allah Allah yallah yallah hani şeylere çok
Bir şey söyleyeceğim.
Evden nasıl uğurluyorsun maç olduğu gün?
girmemeyi tercih ederim. Ha? Bazen yani öyle uğurlamıyoruz.
Evden.
Alıyor çantasını <laughs> gidiyor.
Ya bugün mesela
Aslanım, erkeğim, pat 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 mehter marşıyla.
hiçbir şey demiyor musun? Bir mesaj atmıyor musun maç öncesinde?
Yazıyorum ha aşkım bol şans. Hani vurduğun gol olsun. Love you kalp, goril, top, hop gitti mesela.
Fatih Hoca ile tanıştınız mı?
Yok daha tanışmadım.
Daha tanışmadım.
Peki diyelim ki yenildiler ve eve döndü.
Suratından çok affedersin şey akıyor. Zaten benim çok gülen bir herif değil.
Evet.
Mesela fotoğraf paylaşıyorum 3 tane yan yana. Üçün arasındaki farkı bulun desem kimse bulamaz. Hepsinde böyle. <laughs> Bir de diyor ki abi zorla çekiliyorsan göz.
Peki diyelim ki
Seni esir aldıysa görsün.
Hepsinde böyle.
yenildiler, yolda geliyor. Sen eve aman çocuklar kenara falan.
Yok çocuklar zaten 8.30'da yatmaya gidiyor. Ben bazen kapının üstünde anahtarı bırakıyorum ki bununla yüz yüze gelmiyor.
Ne yapıyorsun?
Çünkü ne desem sus, üf, tamam konuşma yapıyor. Ümüğünü sıkasım geliyor. Anahtarı diyorum kapının üstünde, yemek diyorum. Fırında ben yatıyorum. Ya da bazen maç sonrası gelmiyor. Tesiste kalıyor zaten. Çünkü çekemiyorum, o çekemiyor.
Bir de bizi çok etkileyen bir görüntü var.
Ay evet.
Hangisi?
Alparslan'ın milli takıma seçildiği o an
Bizi de duygulandırdı.
Ay evet, o çok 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 doğaldı.
kulüp kamerasına yansımıştı o anlar.
Maşallah o kadar fotoğrafım içinden şu yani şey gibi aşure kazanı gibi olduğumu bulup koyduğunuz çok iyi olmuş.
Getirelim ekrana.
Leğen gibi.
O görüntüyü de izleyelim.
Hamileysin Kürşat'a.
O görüntü gelir gelsin. Sen de bu anları bize bir anlat. Bu görüntünün üzerine.
Ya bu Göztepe'de oynuyordu o zaman.
Evet.
Göztepe'nin kulüp binası bu, tesisi değil. Kulüp binası, yönetim binasına giriyor. Bir şey bilmiyorum ne işi var. Tam yoldayken önce arıyorlar. Hani hocası arıyor. Ünal Hoca arıyor.
Evet.
Seni diyor milli takımdan arayabilirler.
Ay.
Diyor ki hani anlayamadım, algılayana kadar diyor. Arabayı park ettim, içeri girdim, aradılar diyor. Tam o zaman Allah işte olacak, o zamana denk geldi. Şimdi ben niye o zaman yazdım? Bizim tanıştığımız süreçte Alparslan başka bir ip, yani Belçika'nın malıydı. Yani oranın futbolcusuydu. Burada kiralıktık. Sonra kiralık oynadığımız takım bizi 3 ay sonra maaşı 4 ay ödemediği maaşı istedik diye bizi kadro dışı bıraktı. Yani o da sezonun ortası. Yani bir futbolcunun o saatten sonra kulüp bulması çok zor.
Ondan sonra biz Bodrum'daki eve gittik. O evi bıraktım. Bodrum'daki eve gittik. Ben hamileydim ikizlere zaten. Ondan sonra o sezon bitti. Sezon bitince de kulüpler normal olarak oynamayan, 6 ay 8 ay oynamayan topçuyu hazır olmadığı için almadı.
Almıyor.
Bu sefer bu çocuk bir 6 ay daha oturdu evde. Bir sene yani oturdu, televizyondan arkadaşlarını izliyor. İkizler sabaha kadar gaz çıkartıyor, altını değiştiriyor.
Ay.
O çocuklarla işte Allah yardım etti. O dönem o çocuklarla yani kafa olarak onlarla ilgilenerek, onlarla oyalanarak o şeyi atlattı. Bir futbolcu için çok zor.
Evet.
Kariyeri de bitebilirdi. Ama bugünkü menajerimiz Ömer Kızılkoca işte bir gün Ocak'ta, ben gelinlik fuarındayım hatta, aradılar. Elazığ alalım dedi ki Elazığ hani Süper Lig'in bir altında. Alparslan kabul etmek zorundaydı. Yani artık ne olursa kabul edecek çocuğun futbol kariyeri bitiyordu. Elazığ'a gitti. Orada bir 6 ay oynamadı. Ondan sonra oynamaya başladı. Çünkü oranın topçusu değil Alparslan. Yani bu kocam diye söylemiyorum. Gerçekten iyi bir futbolcu. Çok disiplinli. Oynadı. Stoper değildi o zaman. Ön libero. Hoş Elazığ'da önde de oynuyor. Arkada da canı ne isterse orada oynuyordu açıkçası.
Ha.
8 gol atıp böyle güzel bir performans sergiledi. Sonra bizi Göztepe'ye aldılar. Orada da işte yine olunca Allah bugünlere kadar geldi. Yani Alparslan bir sene bir futbolcu olarak 1 TL kazanmadı. Paraya geçtik. Para hiç önemli değil. Kafa olarak o dönemi bir futbolcu olarak atlatmak 24 yaşında 25 yaşında çok zordu.
Evet.
Yani o günde Allah bugün hiç vazgeçmedi. Hoş hiç vazgeçirmedim.
O gün seni milli takıma seçildiği an o görüntüleri izledik.
Hiç huzur da vermedim adama zaten.
Seni aradı, ne söyledi?
Ağlıyordu zaten beni aradığında.
Hı.
Dedi milli takımdan aradı. Çünkü onun en büyük hayaliydi o. O düştüğü, yani resmen bütün herkes diyordu ki arkamızdan.
Bitti.
Alparslan'ın tabuta yani şey bitti, kariyeri bitti. İşte bu şeyi, bu tabutu kimse kaldırmaz artık bu sahne. Hiçbir kulüp seni almaza getiriyorlar. Evet. Onun için yazdım senin tabutuna çivi çakılırken sen oradan çıktın diye ki çok zor bir şeydir yani. Düştüğün yerden, buraya kadar düşüp yerden aynı hızda bumerang gibi.
Sen de ağladın mı?
Ben ağlayamıyorum öyle yani şey bir kadın değilim öyle ben yapamıyorum yani. Onun için çok sevindim. Ben çok belli eden bir kız değilim. Her şeye gülerek tepki veriyorum. Hani öyle ağlayan şey yapan bir kadın değilim ama hak etti.
Evet.
Kendi geldi. Tamam ben evet yaparsın sen aslansın vazgeçme sen ondan iyisin. Ronaldo diyor sen Ronaldo'dan iyisin. Ya sal diyor beni ya. 2 atıyor mesela 3 yapardın. Hani hiç huzurda vermedim yani yaparsın edersin ittire ittire. Elinden tabağı aldım, yemekleri aldım, kilo almasın diye çok uğraştık ama yine kendi yeteneği. Yine yetenek olmasa ben ne yaparsam yapayım olmazdı yani.
Ne yaparsan yap olmuyor. Evet.
Onun için hak ettiği yerde.
Evet.
Peki sen bir Ronaldo'ya pas attın. Bir Ronaldo ile ilgili de burada bir haber vardı arkadaşlar, kaldırdık mı onu?
Evet. Ronaldo diyeti.
Ronaldo diyeti ve nasıl beslendiğine dair
Ronaldo beyaz et yiyormuş, kızarmış pirinç
hemen burada açtım.
Ama Alparslan söylüyor mesela çok profesyonel diyor.
yiyormuş.
Yani
Vücuduna bir otomobil gibi bakıyormuş. Balık, tavuk, kırmızı et, kuzu, avokado ve siyah pirincin en doğallarını tüketiyormuş.
profesyonel olmak bu demek.
Arıtılmış bol su içiyormuş.
Maşallah.
Dinlenme sürelerine aşırı dikkat ediyormuş.
Akşam yemeklerini çok geç olmadan yiyormuş.
Doğru.
Sizin evdeki durum nasıl? Sen bir ara Alparslan'ı doyuramıyorum falan diyordun.
Bir ara gözü dönüyordu. Yemek yemeyince böyle gözleri ters dönüyordu. Yok şimdi <laughs> normale döndük. Diyete soktular kocamı.
Evet.
Evet.
<laughs> Midesi küçüldü.
Peki evde dikkat ediyor musun?
Yani zaten bizim evde mesela akşam 9.30 ondan sonra bütün ışıklar söndüğü için öyle mutfağa fare gibi girip tıkır tıkır yiyecek bir pozisyon yok. Biz günlük yapıyoruz yemeği. Yani akşam girdikten sonra pek bırakmıyoruz. Yeniyor, bitiyor.
Sen de ne güzel yemek yaparsın, kusura bakma da.
Ben değil, beni zaten ben mümkün değil.
Ay. Hiç sayma, hiç sayma.
Ama ben
Çocuk şey diyordu, bıktım artık İzmir köfte. Sabah kalkıyorum İzmir köfte, akşam yatıyorum İzmir köfte. Bir öğrenmiş İzmir köfte. Bir de çok güzel makarna haşlarmış. Hastayım o çok güzel makarna haşlarım deme. Sıcak suya koyuyorsun,
Bir de çok güzel
arıyor
haşlanıyor
omlet
bana evde.
zaten. Ha,
Bir de
yaparımcılar var.
omlet.
bana mesaj atıyor bazen idmandan sonra. Evde ne yemek var? E diyorum bir şey yok. E, açım yazmış. E dedim makarna. Allah'ını seviyorsan <laughs> makarna deme falan. Şimdi sağ olsun bir ablamız var, geliyor yemek yapıyor.
Makarna.
Annem artık kadın, annem gerçekten yani yoruldu.
İyi. Anne ne yapsın kadın?
Anneni de bunalttın hayatım.
Bebek hala Kürşat annemle yatıyor. Hayatının erkeği Kürşat. Bakmam diyor, akşam girmişim ayağı ağzında anamla yatıyor Kürşat.